Merhaba arkadaşlar, Kazma Amca'nın kazmalıklar dolu yepyeni bir videosunda daha beraberiz. Benim Doruk. Bugün sizlerle e, Minecraft Premiumlar için skin nasıl e, yüklenir ve e, yapılır. Şimdi ilk önce kendiniz de oluşturabilirsiniz veya bir tane skin üzerine kendi isminizi veya istediğiniz editi yapabilirsiniz. Mesela Minecraft Skin Search diye bir site var. Eee Bu burayı açıyorsunuz. İstediğiniz skin'i beğeniyorsunuz. Giriyorsunuz. Peki premiumsanız, eğer premium değilseniz crackli yere bu ismi yazarsanız bu skin sizin olacak. Siz kullanmış, kullanmış olacaksınız. Şimdi ilk önce biz editlemeye geçelim. Ben e, baştan bir tane yapmayacağım. E, ben bu skin'i beğendim diyelim. Ki çok güzel bir skin değil zaten. E, bunu download skin diyoruz arkadaşlar. Bu bize bir şey yüklüyor. Bunu istediğiniz yere atın. Sonra arkadaşlar Nova Skin editöre giriyorsunuz arkadaşlar. Bu benim şu anki skinim. Ee, ne yaptım lan? Neyse. Ee, open diyorsunuz arkadaşlar. O yüklediğiniz bunu arkadaşlar buraya açıyorsunuz. Evet, geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar şu anda. Buraya istersen ben arkasına arkadaşlar istediğim şeyi yazarım. Şimdi ben mesela buraya Kazma amcanın K A'sını ekleyeceğim diyelim. Biraz daha döndürelim şöyle tam dursun. Mesela arkadaşlar şöyle yazalım. Evet, K yakıyor. <laughs> Ya şey istediğiniz şeyi ya editleyin işte arkadaşlar böyle. Ben çok etmeyeceğim. Sonra buradan save diyorsunuz. Böyle bir şey veriyor size arkadaşlar. Siz bunu kaydediyorsunuz. Skin'i de gösteriyor yandan size. Sonra arkadaşlar buralardan çıkıyorsunuz artık. Minecraft'ın kendi sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Kendi sitesinde giriş yapıyorsunuz. Sonra profil diyorsunuz. Profilden şurada dosya seç var arkadaşlar. Bu dosya seçi, dosyayı seçiyorsunuz. Mesela bu diyelim. Sonra buradan upload'a tıklıyorsunuz. Ben upload etmeyeceğim. Şu anki skinimden mutluyum. Ee, Kazma Amca'nın kazmalıklar dolu bir videosuna daha beraberdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.